Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Umarım keyifleriniz yerindedir. Sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla her zaman olduğu gibi <clears throat> Pazar sohbeti sizlerle birlikte. <clears throat> Niye acaba böyle bir gıcık oldu? Gıcık oldum. <laughs> Saçımın başımın haline olabilir yani, darmadağınız bu hafta. Her ne kadar kadınlar için önemli bir detay gibi gözükse de kuaför kısmı, erkeklerin berber dertleri daha farklı oluyor. Genelde benim de tanıdığım birçok insan, kendim de dahil, çok uzun yıllar hep aynı berbere gideriz. Değiştirmek istemeyiz. Bu takıntı nedeniyle de zaman zaman randevu almak kendilerinden zor oluyor. İşte yine öyle bir arafta kaldığımız bir arada böyle saç baş darmadağın bir pazar sohbetiyle sizlerle birlikteyim. Şimdiden öncelikle Ramazan bayramınızı kutluyorum önümüzdeki hafta için. Umarım keyifli ve güzel bir Ramazan bayramı geçirirsiniz sevdiklerinizle birlikte. Ve haftanın gündemine şöyle hep birlikte göz atmak için yola çıkıyoruz. Aslında geçen haftanın sonunda haftaya biraz üzücü bir haberle başladık. Gen V dizisi vardı biliyorsunuz. The Boys dizisinin spin-off'u olan o dizinin yıldızlarından Chance Perdomo önemli bir başrol oyuncusuydu dizide. Çok genç bir yaşta, 27 yaşında bir motosiklet kazasına kurban giderek hayatını kaybetti. Toprağı bol olsun, çok üzücü, çok yetenekli ve genç bir oyuncuydu. The Boys ve Gen V setlerinde bir yıkım etkisi yarattı bu haber. Onlar da taziyelerini bildirmişler sosyal medya üzerinden. Bu genç kayıp için tabii ki üzüldük geçtiğimiz haftaya başlarken. Deadpool ve Wolverine yavaş yavaş yaklaşırken Marvel stüdyolarının ilk R-rated filmi olarak tarihe geçti. Yani yetişkinlere yönelik, tamamen yetişkinlere yönelik bir film olacak. Belli bir yaşın altındakiler izleyemeyecek bu filmi. Daniel J. Burns, bu ara Star Trek dünyasından bayağı bir haberler gelip gidiyor. Daniel G. Burns da tasarımcı. Discovery dizisi için tasarladığı, 3. Sezonu için tasarladığı USS Tant konsept gemi tasarımının yeniden USS Mutare olarak 5. sezonun premierinde gözükmesinden çok mutlu olduğunu belirtmiş. Bu arada Star Trek Discovery'de 5. sezonuna ve son sezonuna başladı. Hatta direkt oradan haberlerden devam edeyim diyeceğim ama çok sonra gelecek o haberler herhalde. Ben kaldığım yerden devam edeyim ama Star Trek haberlerimiz devam edecek. Peacemaker'da ikinci sezon çekimlerine Haziran ayında başlıyor. Meraklısına duyurulur.
Dune Messiah, yani Dune'un Mesih isimli 3. bölümü olan filmi Legendary şirketinde, film şirketinde geliştirme aşamasında olduğuna dair haberler geldi bu hafta. Denis Villeneuve tabii ki projenin başında olacak yine ama hala büyük ihtimalle bir sonraki filmi Dune Mesih olmayacak Denis Villeneuve'ün. Bu konuda ufak bir karmaşa var. Aynı zamanda çünkü Denis Villeneuve Legendary için birkaç proje birden üretecekti biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi gizli bir proje demiştik. İşte o gizli proje galiba ortaya çıktı. Nükleer Savaş isimli bir kitabın uyarlamasını yönetmeyi planlıyor. Kitabın hikayesi şu şekilde: çok sayıda ülkenin nükleer kapasiteye sahip olduğu bir dönemde dünyanın nereye doğru gittiğine dair böyle bir senaryo karşısında dakika dakika, saat saat neler olabileceğine ve insanlığın başına neler gelebileceğine dair detaylı anlatımları ve uzman görüşlerinin derlendiği bir kitap bu. Bunu filmleştirecek. Ben çok ciddi şekilde Oppenheimer vibe aldım bu filmden. Çok fazla hani etkilenilmiş gibi gözüküyor ki bu Nuclear War Scenario isimli kitabın da orijinal ismi bu. Henüz Mart ayının sonunda çıktığını, yani yaklaşık birkaç hafta önce çıktığını da piyasaya belirtelim. Hemen yayın hakları alınmış ve Denis Villeneuve'e devredilmiş gibi gözüküyor. İlerleyen dönemlerde tabii bu gelişmeleri de hep beraber takip ediyor olacağız sizlerle birlikte. Warner Bros'tan ilginç bir haber geldi. 5. bir Matrix filmi geliştirdiklerine dair haberler duyuluyor. Bu Lana ve Lily Wachowski'nin yönetmen olarak yer almadığı ilk film olacak. Bunun yerine Marslı filminin senaristi Drew Goddard'la film yapım görevini üstlenecek bu isim. Hep birlikte göreceğiz bakalım yeni bir Matrix filmine bu dünyanın ihtiyacı <laughs> var mı gerçekten? Göreceğiz bakalım. Yani belki de güzel bir şey çıkar ortaya ama bir önceki Matrix biraz böyle hani niye çekildik, ne gereği vardı ki falan gibi bir hissiyat yaratmıştı çoğumuzda. Star Trek'e tekrar dönüyoruz. Discovery'nin sezon 5 premieri 4 Nisan Perşembe günü geçtiğimiz hafta yapıldı. Paramount Plus'ta ve 5 Nisan'da da Cuma günü de Sky Showtime'da gösterildi. Ben biraz araştırdım çünkü bazı Paramount Plus içeriklerini Türkiye'de Digiturk, TOD, beIN, artık adına ne derseniz bir sürü adı var, veriyor ama yok, hayır, Star Trek Strange Worlds'un eski bölümleri var ama onun dışında herhangi bir Star Trek içeriği yok. Discovery yine bir meraklıları bir yerlerden izlemek zorunda kalacak. Star Trek baş yapımcısı Alex Kurtzman da biliyorsunuz yılların deneyimli yapımcısı, Discovery'nin bitiminden sonra seriyi neler bekliyor diye bir açıklama yapmış ve Star Trek Legacy projesiyle ilgili olarak Bu böyle yani elimde bir sihirli yeşil ışık butonu olsa, yani projeye yeşil ışık yakabilecek olsam o düğmeye bugün basar ve projeyi başlatırdım ama bu iş benim boyumu fazlasıyla aşıyor demiş. Star Trek Legacy projesi gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi hep birlikte göreceğiz. Ama Star Trek tarafında ciddi bir hareketlenme var bir süredir. Discovery'nin son sezonuyla bu hareketlenme artık alev almış gözüküyor. Kingdom of the Planet of the Apes, Maymunlar Cehennemi Krallık filminin de resmi olarak süresi açıklandı. Yine uzun film, yine uzun film. Yani sinema filmlerinin gittikçe hani kısalıp daha böyle derli toplu hale gelmesi yerine daha da uzayarak gidiyorlar. Bu filmde 2 saat 25 dakika, yaklaşık 2,5 saatlik süresiyle vizyonda yer alacak. Bakacağız bakalım. Çok uzun filmler çok yorucu oluyor. Yani detay vereceğiz diye bu sefer iyice hani olay sünüyor falan, bilmiyorum. 1.45, 2, bilemediniz 2.15 filmler için iyidir. 2.15'i geçtikten sonra 2,5-3 saatlere doğru hani çok özel bir film değilse Dune gibi, ne bileyim işte son örneklerden Dune gösterilebilir. Yorucu oluyor yani, kabul edelim ki. Geliyoruz Star Wars'a. Şimdi geçen hafta bir, öncelikle şunu <laughs> bayram bayram bir sabır çekelim değil mi? Ya sabır diye. Geçen hafta bir haber yayınlandı. Ben de bu konuda bir tweet attım. Yani ayıptır söylemesi, müneccim de değilim ama yani insan artık tecrübeden midir nedir? Bir şeyleri daha önceden hissetmeye başlıyor herhalde. Ben size aylardır ne diyorum arkadaşlar? Ya bu Finn John Boyega bir şekilde gelecek. Daisy Ridley'in bu New Beginning, New Jedi Order adına ne derseniz artık. O filmde gözükecek. Üstelik yancısı olarak ve bir Jedi şövalyesi olarak karşımıza gelecek demiyor muydum? Aha, işte o dediğim şeyin yolunu yavaş yavaş yapmaya başladılar. Daisy Ridley durduk yere yeni Star Wars filminde Finn'in bir Jedi olduğunu görmeyi çok ama çok istediğini söylemiş. Oldu canım. Ancak demiş ki bu benim boyumu aşar. Bir zahmet, o filmin yapımcısı, yazarı bilmem nesi var. Ama bunu görmeyi çok isterdim. Biliyoruz abi, onu görmeyi sadece sen çok istemiyorsun. Ama bu benim verebileceğim bir karar değil. Değil tabii. Sen çıkıp oyunculuğunu yapacaksın. Finn gelsin, o gitsin, bu gitsin. Oscar Isaac da gelsin. Herkes gelsin abi o zaman. Ki onların gelmesinde bir mahsur yok. Sıkıntı Finn'in Jedi olarak gelmesi. Finn kim abi? Yine başa dönüyoruz. 5 yıl önceye döndük. Finn kim?
Ki ben size daha önce söyledim dedim. Aha, buyurun kanıt. Ha, sen Kylo Ren'i getir, Rey'i getir, Finn'i getir. Getir Finn'i, kurtul abi.
<laughs> Senin Nemesis <laughs> senin Nemesis Finn.
Dünya daha güzel. Tabii. Etmem abi. Finn gelmesinden olursun. Ama gelecek o herif abi. Bak gelecek ve burada zarıl zırıl ağlayacağız bak yayında. <laughs> O herif gelecek. Allah'ın paspasçısı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O herif New Jedi Order'da Jedi olarak gelecek. Rey'in yancısı olarak. İşte bu yeni Rey'li filmde bu Finn'i rolünde Jedi olarak oynayacak falan diye. Bilmiyorum, göreceğiz. Salak suluk işler yapmaya çok meyilli Disney altındaki Lucasfilm. Olursa şaşırma. Zaten herif kapıda sürünüyor yani. Finn kim abi? Onu getir, bunu getir, herkesi getir. Yani Finn'i getir, gönülleri fethet. Yani Finn'in ne işi var Jedi'lıkla abi? Adam Yıldız Destroyer'inde tuvalet temizleyen adamın Jedi olabilir tabii ki. Ama genel akışa göre Jedi'lıkla sonradan gelen hisler, hay, Rey falan. Zaten Rey Skywalker dediği anda olay bitmişti abi. Neyse ya. Bayram bayram sinirlenmeyelim şimdi ya. Ewan McGregor da yeniden Obi-Wan'ı oynayacağından emin olduğunu söylemiş. Alec Guinness'in Yeni Bir Umut filmindeki yaşına gelmeme daha birkaç yıl var demiş. Söyleyemedim. Birkaç birkaç diye gittik. Neyse. Pazar pazar. Daha bence çok yıl var Ewan McGregor'un Alec Guinness'in yaşına gelmesine. Ama kendisinin büyük ustayla olan benzerliği de yadsınamaz. Ama Obi-Wan'ı ben de çok isterim yeniden görmek Obi-Wan rolüyle. Yani Ewan McGregor Obi-Wan'ın size ben nasıl içimdeki duyguları anlatayım bilemiyorum. Yani bu rol için herhalde 10.000 kişilik falan bir seçme yapsanız da yine Ewan McGregor seçilirdi herhalde. Yani bu role o kadar uyan, bir yandan o kadar hakkını veren ki ikinci üçlemede hayranlıkla bir Obi-Wan profili izleten bize çok önemli bir aktör, çok yakışan, gerek teknik yani ışın kılıcı vesaire gibi atletik özellikleriyle gerekse dramatik özellikleriyle olağanüstü şahane bir insan. Sen Disney ne yaptın? Heh. Sen ne yaptın Disney?
Kalktın herifi film olacak olan bir Obi-Wan şeyini diziye çevirdin, diziyi de mundar ettin. Darth Vader'ı göstereceğim diye herifin bütün hikaye arkını öldürdün. Ya Obi-Wan'la ilgili o kadar güzel diziler, bir şeyler çekilebilirdi ki şeydeki münzevi hayatına dair, Tatooine'deki, o arada başka bir şeyler. Yine Inquisitor muhabbetleri olabilirdi. Engizisyoncularla bir mücadele olabilirdi. Sessiz sedasız bir köşede. Yok abi, sen Darth Vader'ı diziye iteleyeceğim, rövanşı alacağım bilmem ne diye gittin mundar ettin. Zaten dizi hiçbir şeye benzemiyor. Hiçbir şeye benzemiyor her açıdan. Ondan sonra da adamın hikaye arkını öldürdün. Şimdi bu adamı nerede oynatacaksın? Tamamen unique, şeyin de bir şekilde dahil olabileceği, Anakin Skywalker karakterinin de hikayeye dahil olabileceği, yine Skywalker sagaya dönerek belki bir şey hani Clone Wars civarında bir şey belki yapılabilir ama bunlar da çok yaş aldı. Yani yedin herif. O diziyi yapacağım diye öldün, yedin. Diziyi yap, onda da bir şey yok. Diziye sen Darth Vader sokup rövanş aldırırsan herifin arkı öldü abi. Bu saatten sonra şimdi ne hikayesi anlatacak? Şimdi Obi-Wan dizisinin hadi sildik kafamızdan, ikinci bir sezon çekilecek. Neyi çekeceksin abi? Ne anlatacaksın? Sor yapay zekaya bakalım sana ne anlatacak. The Acolyte'la ilgili de görseller falan böyle tabii çoğalmaya başladı. İşte o görsellerden biri geldi. Bu genç cengaverlerin yallah şeklinde elinde ışın kılıçlarıyla koşturdukları sahne. Ve Acolyte'da Sol'u canlandıran, Master Sol'u canlandıran Lee Young-jae, yani ismini doğru okumuşumdur umarım. Dizinin bir dedektif dizisi olduğunu söylemiş. Yavaş yavaş detaylar ortaya çıkıyor. Dedektiflik türünden dolayı daha da merak uyandırıcı ve sürükleyici olacakmış, öyle demiş. İzleyicisini sürekli diken üstünde tutan, sonunu sürekli tahmin etmek istediğiniz bir gizem olacakmış. Biz daha sert bir şey bekliyorduk ama olsun bakalım, göreceğiz artık. Yine Leslie Headland'a açıklama yapmış dizinin yapımcısı, öldürülen bir Jedi hakkındaki bir gizem dizisi olduğunu söylemiş Acolyte'ın. Her bölümde yeni ipuçlarının, yeni bilgilerin ortaya çıktığı bir tekil bir hikaye olacak. Farklı diğer dedektiflik dizilerinden de çok farklı değil gibi bir açıklama yapmış. Dafne Keen de canlandırdığı Jackie Lone Rolüyle Usta Sol'un padavanı olarak karşımıza geliyor. Usta Sol, Sol diyeceksiniz. Sol değil. <laughs> King karakteri hakkında da daha fazla bilgi vermiş. Anakin Skywalker'la karşılaştırmış. Kendini çok daha adamış bir padavan olduğunu söylüyor rolünün. Kesinlikle ustasına tatlı bir şekilde hayranlık duyduğunu ama Obi-Wan ve Anakin'in ilişkisinden daha çok usta padawan ilişkisinin onun ve ustasının söylediği her şeyi harfiyen uygulayan daha yumuşak başlı bir padawan olduğunu, biraz Anakin Skywalker'a göre daha kontrast bir rol olduğunu açıklamış. Bu açıklamalar ve yeni görseller ve yeni videolar yavaş yavaş gelmeye başlayacaktır. Hadi Nisan'ı saymayın, şurada zaten 1-1,5 aylık bir süre kaldı. Göreceğiz bakalım Acolyte'le ilgili gelişmeleri. Star Wars Knights of the Old Republic'in remake'i içinde hala bir umut olduğuna dair haberler geliyor. Embrace ile yollarını ayıran KOTOR'un yapımcısı Saber Interactive CEO'su oyun üzerinde hala net bir şekilde çalıştıklarını, oyunun geliştirme aşamasının çok iyi durumda olduğunu söylemiş. İnsanlar çok fazla bu konuda konuşuyor. Haklılar ama bu oyunla oyuncuların beklentisinin üstüne çıkmayı ve aşmayı hedefliyoruz demiş. Yani o tarafta hala geliştirme süreci devam ediyor. Biz hala bir beklenti, ben özellikle oynamamış biri olarak beklentimi sürdürebilirim. Yani çünkü onu bekliyordum hani oynamak için. Bir de bu hafta hiç beklenmedik bir şekilde Star Wars Tales of the Jedi hikayelerinin, hani işte o serinin ikinci sezonuyla ilgili bilgi ya da fragman beklerken Laps diye 4 Mayıs'ta Star Wars Tales of the Empire diye yeni bir animasyon serisi duyuruldu. Disney tarafından böyle laps haşıt diye. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Yani ben bunun geliştirildiğini bile bilmiyordum. Tales of the Jedi diye biliyorduk ya da işte buna mı çevirmişler, ondan haberimiz yoktu. 6 bölüm olacak yanılmıyorsam. Yani Star Wars'un bu tip işlerden daha önemli problemleri olduğu için ben böyle of diye yükselemedim böyle. Ama hani bakacağız tabii. Ama burada da yine bir retconlama mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz artık? Yine bir zaman kırılımın devamlılıkta kırılım oluyor. Barriss Offee'yi getirmişler. Klon savaşlarında hayatını kaybeden bir Jedi üstadıydı kendisi. Karanlık tarafa geçip Inquisitorius'a katılmasını anlatacakmış bu hikayelerin içindeki hikayelerden birinde, bölümlerden birinde. Yani abi işte Günün sonunda onu da getirin, bunu da getirin. Yani komple mi reboot edilse ya bu Star Wars yani. Abi yani Extended Universe'ü zaten hani tanımadın. Tanımadığın halde attın onu Legends diye köşeye. Sürekli içinden karakter çekiyorsun. Onu anladık. Mevcut akışın kanon tarafında kalanda sürekli devamlılığı bozuyorsun. Şimdi Barriss Offee'nin ölümü üzerinden devam eden hikayelerde, yani daha doğrusu hikayelerin içinde onun olmaması bir tabii tutarlı bir durumdu. Çünkü ölmüştü. Şimdi tekrar bunun ortaya çıkması, karanlık tarafa katılıp katılmamış olması önemli değil. Tekrar çıkıyor olması yine devamlılığı kırıp atıyor yani. Ben anlamadım yani. Ya da gerçekten ben anlamadım tam olarak. Ama hani benim okuduğum, gördüğüm kadarıyla durum bu. Yani bilmiyorum, yani sürekli birileri, ölen birilerini geri getirme fikri, adına ne derseniz deyin, retcon deyin, başka bir şey deyin, ne derseniz deyin, mantıklı değil. Yani çünkü bu artık şey, elinizde sürekli bir joker kartı tutuyormuş gibi bir şey. Ya bu Barriss Offee olayında da demiyorum. Bak Acolyte'da da var bir problem devamlılıkla ilgili. Obi-Wan dizisinde de vardı. Yani bunlar yani kör göze parmak vardı yani. Başka şeylerde, Mandalorian'da falan da vardı ama çok ufak, hani böyle hani fark etmeyeceğiniz şeylerdi. Bunlar kör göze parmak ölmüş karakteri geri getiriyorlar artık. Abi adına retcon desen ne olur, demesen ne olur yani. Bir de retcon çok iyi bir şeyciler var. İyi abi. Herkesi, ölenleri geri kaldıralım, getirelim karakter olarak. Retcon çok güzel. Aman çok güzel. <laughs> Yani biz sabır çekmeye devam ya. Yani ben bir şey diyemiyorum artık yani. En büyük beklenti Andor hala. Gelecek olan hani filmlerin de durumu belli sinema tarafında. Yani bakacağız artık. Yani <laughs> yine yamuk, yamuk bir şekilde bitirdik yani pazar sohbetini. Star Wars konu olunca böyle bir eciş moda geçiyoruz ya. Quasimodo gibi. Neyse hanımlar beyler, tekrar hepinize güzel, mutlu, keyifli bir bayram haftası diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir aksilik olmazsa yeni bir pazar sohbetinde birlikteyiz. Bay bay.